Cambly'nin sunduğu Mitolojik İnciler başlıyor. Merhaba mitolojiye gönül veren kültürlü insanlar. Hani bazen böyle karanlık bir enerjiye çekilir insan. Normal hayatını yaşarken aslında içten içe farkındadır içinde yıkıcı bir enerjinin olduğunun. İyiye değil kötüye, mutluluğa değil acıya, yaşama değil ölüme odaklanır. Sadece bir enerjiden bahsediyorum. Mesela çok cıvıl cıvıl neşeli bir insan da bazı günler böyle bir enerjinin içinde bulabilir kendini. Birden herkesin kötü yanları gözüne batmaya başlar. İnsanlardan tiksinir. Yaşamayı çok severken birden evrendeki acılar canını fazla yakmaya başlar. İçten içe bir öfke duyar her şeye. Çok yakın, çok sevdiği bir arkadaşının yaptığı, normalde belki gülüp geçtiği bazı saçmalıkları filan bir anda yüzüne vurup bas bas bağırmak gelir içinden. Yıllardır emek verdiği işleri, ilişkileri bir anda yıkıp her şeyden uzaklaşmak ister. Tabii olgun ve modern bir insan bu dürtüleri olabildiğince dizginler ve işlerini, ilişkilerini yıpratmadan hayatına devam etmeyi bilir. Ama bir süre bu yıkıcı enerjiyle yaşar, onunla mücadele eder içten içe. Niye böyle başladı bu podcast diye düşünüyor olabilirsiniz. Konumuz İskandinav mitolojisinin kıyameti olduğu için o karanlık enerjiyi hayal etmenizi istiyorum aslında. O yüzden mümkünse akşam gün battıktan sonra dış dünyadan uzaklaştığınız bir ortamda alın elinize sıcak bir içecek, öyle dinleyin istiyorum bu bölümü. Çünkü kıyamet geldi çattı. Şimdi uzun bir girişten sonra artık konumuza dönebiliriz. Biliyorsunuz bu bölüm Kıyamet serisinin ikinci bölümü. O yüzden bir önceki bölümü dinlemediyseniz mutlaka dinleyin. Çünkü orada tanrıların, hatta sayacak olursak on dört tane filan tanrının son akşam yemeği tadındaki son eğlencelerini, sinsi tanrı Loki'nin iyilik timsali tanrı Baldur'u öldürdüğünü itiraf edişini ve tüm tanrıların kirli çamaşırlarını ortaya çıkarıp onları eleştirerek nasıl kızdırdığını anlatmıştım. Ve ufak ufak kıyamet yani Ragnarok e, kelimesi ortada dolanmaya başlamıştı. Bu bölümde o günden sonra tanrıların Loki'ye nasıl bir ceza verdiğini ve de yaklaşan kıyametin işaretlerini konuşacağız. Bu hikayede adını duyacağınız başlıca karakterler Loki, Sigyn, Odin, Thor ve Skadi. Loki bildiğiniz gibi aslen bir buz devi olan ama sonradan asil tanrılar arasında kabul edilen kurnaz tanrı. Tanrıça Sigyn, Loki'nin sadık eşi. Loki kendisini ne kadar ihmal ederse etsin, saçma sapan şeyler yaparsa yapsın, onu sever ve ondan vazgeçmez. Neden bu Sigyn bir toksik ilişki bağımlısı diyecek olursanız bilemem. Belki de kendisi de biraz karanlık olduğundan, Loki'nin karanlığını anlayabildiğinden. Odin baş tanrı, bilgeliğin temsilcisi olan tanrı. Thor en güçlü kuvvetli tanrı, Asgard ve Midgard'ın koruyucusu. Skadi kar ve kayak tanrıçası.
Hikaye şöyle. O son akşam yemeğinden sonra Loki tanrıları ne kadar kızdırdığının farkındadır. Bu yüzden Asgard'dan uzaklaşmazsa tanrıların kendisinden intikam alacağından korkup kaçar. Loki böyledir arkadaşlar, korkaktır. Yani aslında çok cesur olduğu ve öfkesi yükseldiğinde acımasızca yakıp yıktığı zamanlar da olur ama aslında genel olarak korkaktır. O yüzden kötülüklerini sinsice yapar, kimseyle yüzleşmek istemez. Ters bir durum olduğunda da bir yerlere saklanır genelde. O yüzden şimdi de kaçması gerektiğini düşünüyordur. Uzak bir tepede kendisine bir ev yapar. Orada yalnız başına takılır. Bazen yakınlardaki bir dereden balık avlayıp yer, bazen de balığa dönüşüp kendisi o derede yüzer. Böylece kendisine kızan tanrıların onu bulamayacağını düşünerek rahatça takılıyordur. Ama aslında Odin Asgard'daki tahtından dokuz diyarda ne olup bittiğini gözetleyebiliyordur. Hatırlayın, Odin bilgelik için bir gözünü feda etmişti. Ama kendisinde kalan diğer gözü eskisinden çok daha iyi, normal bir gözün göremeyeceği şeyleri, çok uzaktaki olayları dahi görebilmeye başlamıştı. O yüzden Odin, Loki'nin nerede ne yaptığını biliyordur. Bilgelikten bahsetmişken kısa bir mola verip öğrenince kendinizi çok daha rahat geliştirebileceğiniz bir şeyden bahsetmek isterim. İngilizce. İnternette bir makale, bir kaynak araştırırken bile Türkçe kaynaklara kıyasla çok daha fazla İngilizce kaynak bulursunuz. O yüzden bence İngilizce bilmek insana çok şey katar. İngilizceyi en kolay öğrenebileceğiniz araçlardan biri ise Cambly. Bu uygulamada İngilizce seviyeniz ne olursa olsun ana dili İngilizce olan yüzlerce eğitmenden ders alarak İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Ve uygulamayı denemeniz için süper bir fırsat mevcut. Adı Ragnarok'a yakışır bir indirim festivali olan Black Friday için Cambly beklenen büyük indirimi yaptı. Bize özel altmış mitolojik koduyla on iki aylık aboneliklerde tam yüzde altmış indirim yakalayıp ayda iki yüz doksan dokuz lira, ders başına altmış dokuz liradan başlayan fiyatlarla hemen derslere başlayabilirsiniz. Cambly'nin en sevdiğim yanlarından biri de ücretli derslerin yanı sıra çok fazla ücretsiz içerik sunması. Mesela bir yapay zeka eğitmeniyle sınırsız İngilizce pratiği yapabileceğinizi biliyor muydunuz? iki bin yirmi üç bitmeden kendinize yatırım yapmak ve bu fırsatı kaçırmamak için Cambly uygulamasının linkini ve indirim kodunu bölümün açıklamasında bulabilirsiniz. Cambly'e teşekkür edip bölüme devam ediyorum. Bu sayede asil tanrıları toplanıp onu cezalandırmaya giderler. Onların yaklaştığını fark eden Loki ise ne yapsam nereye saklansam diye düşünürken ara ara yaptığı gibi balığa dönüşmeye karar verir. Ama önce ortada duran balık ağından kurtulması gerekiyordur ki tanrılar onu kendi ağına düşürmesin. Ağı o an yanmakta olan ateşe atar ve bir somon balığına dönüşüp dereye atlar.
Asil tanrıları geldiğinde onun nereye saklandığını düşünürken birden hala yanmakta olan ateşi ve ateşin içindeki balık ağını fark ederler. Loki'nin balığa dönüştüğünü anlarlar. Kendi ağlarını da alıp bu dereye Loki'yi yakalamaya gelirler. Acaba bu kurnaz Loki hangi balık olabilir diye düşünürken iki taşın arasına saklanmış bir somon balığı görürler. Hah, işte bu tam Loki'ye göre bir hareket diye düşünüp balığın üstüne ağı atarlar ama somon balığı her seferinde ağdan kurtulup kaçmayı başarır. Sonunda Thor, "Ah yeter artık" deyip elini suyun içine sokup balığı yakalar. Ama somon balıklarının derisi çok kaygan olduğu için Loki her seferinde Thor'un elinden kayıp kurtulmayı başarır. Sonunda Thor onu kuyruğundan sıkıca tutar ve Loki artık kaçamaz. Thor burada kaçmasın diye balığın kuyruğunu o kadar sıkı tutmuştur ki balığın kuyruğu giderek incelir. Somon balıklarının kuyruğunun bu yüzden ince olduğu söylenir. Hikayenin başka bir versiyonuna göre de Loki ta bir dişi dev kılığına girip Baldur için gözyaşı dökmem diye direttiğinde tanrılar o devin Loki olduğunu anlar ve Loki kaçmak için somon balığına dönüşse de yakalarlar. Her neyse, versiyonlara çok takılmayalım. Sonuç olarak Loki yakalanır. Tanrılar da Loki'yi gerçek haline dönüştürürler. Onu zapt ettikten sonra onun için türlü cezalar düşünmeye başlarlar. Önce Loki'yi bir mağaraya götürürler. Mağaraya Loki'nin farklı birinden olan iki çocuğunu getirirler. Çocuklardan birini bir kurda dönüştürüp bu kurdun diğer çocuğu parçalamasını sağlarlar. Hem de Loki'nin gözü önünde. Sonra parçalanan çocuğun bağırsaklarını çıkarıp demir zincirlere dönüştürürler ve Loki'yi bu zincirlerle büyük kayalara bağlarlar. Tıpkı o şölende tehdit ettikleri gibi. Ama Loki'nin cezası bunlarla bitmez. Kar tanrıçası Skadi zehirli bir yılanı Loki'nin tepesine yerleştirir. Hani Instagram'da paylaştığım bir videoda Arda Pazır bir Viking köyüne ziyarete gidiyordu ve orada Loki'nin tahtadan yapılmış anıtında Loki'nin kafasının üstünde bir yılan vardı. İşte o yılan bu hikayedeki yılan. Yılan Loki'yi ısırmıyor ama açık ağzından sürekli Loki'nin kafasına zehir damlatıyordur. Bu güçlü zehrin etkisiyle Loki'nin canı inanılmaz yanıyordur. Tanrılar Ragnarok'a kadar Loki'nin böyle kalmasına ve acı çekmesine karar verip Asgard'a dönerler. Burada iyi ve masum tanrıyı öldüren kötü tanrının bu kadar ağır cezalandırılması bize evrende ilahi adaletin varlığını işaret ediyor gibi, değil mi? Onlar gittikten sonra Loki'nin bu acıyla kıvranmasına dayanamayan sadık eşi Sigyn bir kase alır ve Loki'nin kafasının üstüne tutar. Bu sayede yılanın ağzından akan zehir kaseye düşüyor, Loki'nin canı yanmıyordur. Tabii bu Sigyn için de zor, tahmin edersiniz ki ya elin tutulur yani, öyle tut nereye kadar? İşte bulacaksanız kendinize Sigyn gibi eş bulun arkadaşlar. Kase her dolduğunda Sigyn onu boşaltmak için oradan uzaklaşır ve yılanın ağzından akan zehir mecbur Loki'nin kafasına düşer ve Loki yine acı içinde kıvranır. Onun bağırmasıyla yer gök sarsılır. Bu sarsıntılar Midgard'da depremlerin olmasına neden olur.
Netflix'teki Vikingler dizisinde Tanrı Loki'yi temsil eden, onun soyundan gelmiş diyebileceğimiz Floki karakteri Odin'i temsil eden Ragnar Lothbrok'la ters düştüğünde Ragnar onu bir mağaraya zincirlemişti. Ve mağaranın tepesinden akan damlalar Floki'nin başına düştükçe Floki acı içinde bağırıyordu ve sadık eşi Helga da tıpkı tanrıça Sigyn gibi bir kase yardımıyla damlaların mümkün olduğunca Loki'nin kafasına gelmemesini sağlıyordu. Sonra da dayanamayıp Loki'nin kaçmasına yardım etmişti. Bu mit o dizide insanlar üzerinden uyarlanarak bence güzel yansıtılmıştı. Instagram'dan da paylaşırım o sahneyi. Dizide öyleydi. Peki mitin aslında Loki bu cezadan nasıl kurtulacak ve canavar çocuklarıyla beraber Ragnarok'u getirecek dersiniz. Onu da birazdan öğreneceksiniz. Şimdi biraz da Ragnarok'un yani kıyametin alametlerinden konuşalım. Hani tek tanrılı dinlerde de vardır ya, o güne kadar dünyada kötülük, ihanet, arsızlık, yolsuzluk filan giderek artacak. İşte sadakat, namus, sevgi, saygı gibi kavramlar yok olacak. Ve kıyamet günü güneş doğudan değil batıdan doğacak. Dört melekten biri boynuzuna üfleyecek ve kıyametin başladığının haberini verecek gibi kehanetler. İşte pagan dinlerde de e, kıyamet kavramı ve kıyamet alametleri var bunlara benzer. Şimdi İskandinav mitolojisindeki bildiğimiz kehanetlere göre kıyametin alametleri nelermiş onlara bakalım. Ama önce bu kehanetleri nereden öğreniyoruz kaynağını söyleyeyim. Antik dönemdeki söylencelerden sonra yazıya geçirilen Voluspa adlı bir şiir var. Bu eserde dişi bir kahin, cadı da deniyor. Evrenin ilk hali, devlerin doğuşu, Asgard ve Midgard gibi diyarların yaratılışı, yaşam ağacı Yggdrasil'in denizin içinden doğması gibi yaratılış hikayeleri anlatır ve evrenin nasıl yok olup tekrar yaratılacağı ile ilgili kehanetlerle devam eder. Hatta kahin bunları baş tanrı Odin'e anlatıyordur. Bir de ünlü İzlandalı tarihçi şair Snorri Sturluson'un kendi bilgileriyle yazdığı şiirler var. Onlardan da Ragnarok'la ilgili bilgi toplayabiliyoruz. Ama hiçbir kaynakta Ragnarok'un tam olarak ne zaman olacağına dair bir bilgi yok. Sadece onun alametleri var. Ragnarok yaklaşırken Midgard'da insanlar zıvanadan çıkar. Ar namus kavramları giderek yok olur. Herkes herkesle evli bekar demeden ilişkiye girer. Zina ve hatta ensest ilişkiler yaygınlaşır. Zaten tanrılar arasında da böyle çirkin şeyler yaygındı biliyorsunuz. Önceki bölümde Loki hepsini açığa çıkarmıştı. Midgard'da herkes bencilleşir. Kimse kendinden başkasını düşünmez olur. Herkes herkese ihanet ettiği için kardeş bile kardeşe güvenemez hale gelir. Aile içi cinayetler artar. Tüm akrabalık bağları anlamını yitirir. Voluspa adlı eserde kahin Volva Odin'e şöyle der. Midgard yaşaması çok zor bir yer olacak. Ragnarok günü geldiğinde birbirine sadık olan tek bir insan dahi kalmayacak.
Midgard'da Büyük Kış adı verilen arka arkaya üç yıl boyunca bitmek bilmeyen uzun sert bir kış yaşanır. Fırtınalar, soğuk ve kıtlıktan dolayı çok fazla insan ölür. Kalanlar da perişan haldedir. Rüzgar buz gibi esiyor, güneş bir türlü ısıtmıyordur. Başka diyarlar içinse Voluspa'da kahin şöyle ekler. Devler diyarı Jotunheim'ı ve ölüler diyarı Hel'i görüyorum. Devler ve canavarlar, ölü diri, tanrıların düşmanı olan herkes Ragnarok'a hazırlanıyor. Gördüğünüz gibi kıyamet tüm evrenin yok olacağı bir apokalips olmasının yanında devler canavarlar takımı ve tanrılar takımı arasında bir büyük savaş aslında. Ve işte o gün geldiğinde, yani Ragnarok başladığında güneş siyaha bürünür. Bunu ilk gökkuşağı köprüsünün bekçisi olan Tanrı Heimdall görür ve boynuzuna üfleyerek Ragnarok'un başladığını herkese ilan eder. Valhalla'nın horozu öldüklerinden beri bugüne hazırlanan kahraman savaşçıları uyandırır. Hatırlayın, hani kahraman savaşçılar öldüklerinde Odin'in Valhalla adlı salonuna yerleşiyorlardı ve burada gündüzleri uyanıp savaş talimi yapıyor, akşamları da Odin'le şölende eğleniyorlardı ya. O savaş talimleri yetenekleri körelmesin ki Ragnarok günü geldiğinde evrendeki kötü güçlerle savaşabilsinler diyeydi. İşte Valhalla'nın Altın İbrik isimli horozu o gün öttüğünde savaşçılar hazırlandıkları günün gelip çattığını bilerek uyanırlar. Kırmızı bir horoz yer altındaki ölüleri uyandırmak için Hel'in kapısında öter. Bu horozun boz renkli olduğu da söyleniyor ama çok önemli bir detay değil. Ve son olarak Devler Diyarı Jotunheim'da Dar Ağacı Ormanı adı verilen ormanda bir horoz ötüp korkunç şeylerin olacağının haberini verir. Bunu gören ve Kurt Fenrir'e bakıcılık yapan Ekter adındaki dev de arpını alıp bir tepeye çıkar ve gördüğü acı olayları anlatarak büyük bir zevkle müzik yapar. İyiliğin temsilcisi Tanrı Baldur'un ölümüyle yavaş yavaş evrene yayılmaya başlayan karanlık enerji gittikçe güçlenir ve o güçlenip Ragnarok için uygun kaos ortamını yaratırken tüm bağlar ve zincirler kopar. Tanrıça Hel'in kapısında bekçilik yapan bir köpeği vardı ki bu köpek aslında bir devdir. Bu köpeğin zincirleri açılır, yani kendi kendine zincirler açılır ve sonunda köpek serbest kalır. Savaş tanrısı Tyr'in bağlamayı başardığı Loki'nin oğlu olan Kurt Fenrir'in zinciri açılır ve o da sonunda serbest kalır. Son olarak Loki'yi bağlayan zincir de açılır ve Loki tanrıların kendisini hapsettiği mağaradan kaçmayı başarır. Gördüğünüz gibi kötülük bir kez evrene yayılmaya başladığında daha büyük kötülüklerin kilidini açıyor. Bir kötülük başka bir kötülüğü dürtüyor ve sonuç kıyamet.
Şimdi kıyamet günü güneş ve aya ne olacağından da bahsedelim. İskandinavlar güneşin ve ayın neden sabit bir yerde durmadığı, gökyüzünde sürekli hareket halinde olduğuna fantastik bir açıklama bulmuşlar. Bu mitolojiye göre güneş aslında Sol adı verilen bir tanrıçadır. Ay ise Mani adı verilen bir genç oğlan. İkisi de atların çektiği arabalarında oturuyorlardır ve etrafa parlak bir ışık saçıyorlardır. Tabi tanrıça Sol sarı saçlarıyla sarı bir ışık saçarken Mani daha beyaz bir ışık saçıyordur. Ama onları takip eden iki farklı kurt vardır. Tanrıça Sol önde, kendisini takip eden kurt arkada koşuyordur ve onların arkasında Tanrı Mani ve onu ve onu kovalayan kurt. Ama normalde kurtlar onlara asla yetişemiyorlardır. Güneş ve ay, gün ve gece böylece birbirlerini takip edip duruyordur. Ama işte Ragnarok gelip çattığında artık Tanrıça Sol'u kovalayan kurt onu yakalayıp yutar. Yani güneşi yutar. Ve Tanrı Mani'yi kovalayan kurt da onu, yani ayı yutar. Güneş ve ayın yokluğunda evren birden karanlığa gömülür. Şimdilik burada bırakalım. Ragnarok'un nasıl başlayacağına dair bir giriş yapmış olduk. Gelecek bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Korkunç bir kaosa hazır olun. Instagram'dan Mitolojik İncileri takip edip yeni bölümlerden ve mitlerle ilgili ek bilgilerden haberdar olmayı unutmayın. Cambly'nin sunduğu Mitolojik İnciler sona erdi.